Arkadaşlar merhaba. E, bu dersimizde Delta D O P B serisi H M I panellere I P adresi verilmesi, daha sonra E-Remote E-Server özelliklerinin aktif edilmesi ve H M I panellere Ethernet portu üzerinden e, program yüklenmesi anlatılacaktır. Öncelikle D O P B serisi H M I paneller dopsoft yazılımı ile programlanmaktadır. Eğer e, H M I panelimizi I P adresi vermek istiyorsak, uzaktan E-Remote D O P B serisi H M I panellere uzaktan E-Remote yazılımı ile erişim sağlamak istiyor isek ve H M I panelimizdeki verileri e, E-Server yardımıyla bir veri tabanına ya da bir Excel'e kaydetmek istiyor isek H M I panelimizde Ethernet portunun bulunması gerekmektedir. Buradan şimdi yeni diyorum. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi H M I panellerin modelleri gözükmektedir. E, inç boyutuna göre değişmektedir. Ethernet portlu H M I panellerde ise E harfi bulunmaktadır. E, ben şu an elimde bir D O P B serisi H M I panel yok. Fakat e, uygulama amaçlı D O P B sıfır yedi E dört yüz on bir modelini seçelim. İlerle diyoruz. Şimdi arkadaşlar e, buradan da işte H M I panelin portlarını görüyorsunuz. COM bir, COM iki, COM üç ve Ethernet portunu görüyorsunuz. E, buradan Ethernet portuna tıkladığınız zaman yerel ana makine kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan I P adresini ayarla diyorsunuz. Eğer I P adresini otomatik al derseniz H M I panelin I P adresi sürekli değişir. Bu genelde otomasyon uygulamalarında istenmez. Bu yüzden H M I panel I P adresini otomatik al kısmını kaldırınız. Ve şimdi H M I panelimize bir I P adresi verelim. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir, on beş olsun. Alt A maske değerini girdik. A geçidi I P değerini girelim. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir, bir olsun. Ve bitir dedik. Evet arkadaşlar, şu an H M I panelimize biz bir I P adresi vermiş olduk. Bunu nereden görebilirsiniz? Seçenekler diyelim, haberleşme ayarları diyelim. Buradan Ethernet portuna gelip gördüğünüz zaman bu H M I panelin I P adresinin verildiğini görmektesiniz. Ee, arkadaşlar, e, D O P B serisi H M I panellere uzaktan erişe, erişim sağlayabilmek için E-Remote yazılımı kullanılmaktadır. Ee, D O P yüz serisi H M I panellerde ise V N C Viewer yazılımı kullanılmaktadır. E, siz H M I panelinize uzaktan erişim sağlamak istiyorsanız Ve H M I panelinizdeki verileri bir Excel'e, bir veri tabanına kaydetmek istiyorsanız bu durumda e, E-Server yazılımını kullanıyorsunuz. Uzaktan erişim için ise E-Remote yazılımını kullanıyorsunuz. Ama bunları aktif etmeniz gerekmektedir. Bunun için ne yapıyorsunuz? Seçenekler diyorsunuz. Yapılandırmaya tıklıyorsunuz. Buradan ağ uygulamaları kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ağ uygulamasında gördüğünüz gibi E-Remote E-Server özelliğini soruyor. Bunu aktif ediyorsunuz. Burada size soruyor. Ee, E-Remote veya da E-Server yazılımına uzaktan erişim sağlandığında şifre olsun mu olmasın mı? Şifre olsun istiyorsanız buraya kendi belirlediğiniz şifreye giriyorsunuz. Normalde bir iki üç dört beş altı yedi sekiz şifresi gelir. İstemiyorsanız burayı boş bırakıyorsunuz arkadaşlar. E, bağlantı kesilmesine uyarı görmek istiyorsanız bu, bu, bu kısmında işaretliyorsunuz. İşte buradan E-Remote ve E-Server özelliği arkadaşlar aktif edilebilir. Tamam dedik. Şimdi gelelim H M I panelimize Ethernet üzerinden program yüklemeye. Ethernet üzerinden program yüklemek neden tercih edilir? Bu şu sebepten tercih edilebilir. Arkadaşlar şimdi H M I panelinin de yazmış olduğunuz programda bir değişiklik, bir güncelleme yapmak isterseniz iki şansınız var. Ya elinize <clears throat> laptopu alacaksınız, sahaya gidip H M I panele U S B'ye, U S B'den bağlanıp program yükleyeceksiniz. Ya da sahadan H M I paneli e, söktürüp masanıza getirip masanızdan, bilgisayardan program yükleyeceksiniz. Tabi bunlar zaman alan durumlar. E, ya da uzaktan destek sağlıyorsanız size H M I paneli göndermeleri gerekecek ya da sizin oraya gitmeniz gerekecek. İşte bu sebepten Ethernet üzerinden H M I panelimize program yükleyebiliriz. Ha, bunun için ne yapmamız lazım? Bunun için yine seçeneklere geliyorsunuz. Ee, çalışma ortamına tıklıyorsunuz. Buradan soruyor. Yükleme çağırma işlemini nasıl yapalım diyor. Eğer U S B, genelde bu başlangıçta U S B seçili gelir. U S B seçili ise U S B port üzerinden H M I paneli yükleme yapabilirsiniz. Ee, burada bunu Ethernet seçiyorsunuz. Ethernet seçtiğiniz zaman e, internet üzerinden H M I panele program yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam dedik. Ee, şimdi ben sayfanın arka plan rengini değiştireyim. Tamam dedim. Evet. Şimdi ben bu sayfayı H M I panelime yükleyeceğim. Buradan e, tüm verileri yükleye tıkladım. Normalde e, bir H M I panelim olsaydı e, bağlandığım ağdaki H M I paneli de burada listelenecekti arkadaşlar bu kısımda. Ben de orada e, ilgili I P adresine sahip H M I paneli seçecektim ve tamama tıkladığım zaman ne olacaktı? E, H M I panelime program yüklenmiş olacaktı.
Şimdi gelelim E-Remote yazılımından nasıl bağlanıyoruz H M I panele. E-Remote yazılımından da e, şu şekilde bağlanıyoruz. Evet. Arkadaşlar, E-Remote yazılımını açıyorsunuz. Buraya bağlanacağınız H M I panelin I P adresini giriyorsunuz. Bizim H M I panelimiz neydi? yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir on beşti. Bunu girdiniz. Buradan Search I P Ethernet'e tıklıyorsunuz. Ee, A'da bu H M I paneli olduğundan ötürü H M I panelin modeli, I P adresi burada arkadaşlar size listeleniyor ve tamam diyorsunuz. Karşınıza bir şifre ekranı geliyor. Eğer e, şifre belirle, belirlemediyseniz orayı boş bırakıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bağlantı sağlanıyor. Şifre belirlediyseniz şifrenizi giriyorsunuz ve H M I panele uzaktan erişim sağlamış oluyor.